Seste bir problem varmış. Biz boşuna konuşmuşuz. Arkadaşlar, şimdi seste var mı bir problem? Şimdi geliyor mu?
Arkadaşlar seste bir problem varmış. Ben mesajlara önce değerlendirme yapayım sonra bakayım diye düşünürken seste bir problem olmuş. Özür dileriz, ilk yayın. İlk kez bir canlı bağlantı yapıyoruz. O nedenle böyle problemler olabilir. Canlı yayın konusunda hiçbir tecrübem yok. Kusura bakmayın diyorum. O zaman tekrardan dolar tarafıyla devam edip onslara geçmeyi düşünüyorum. Kusura bakmayın tekrardan. Özür dilerim. O zaman dolarla devam ediyorum arkadaşlar. Dolarda Merkez Bankası kararı beklediğim doğrultuda pazar günkü videoda söylediğim gibi sabit tuttu. Bunu bekliyordum kendi açımdan. Sabit tuttuktan sonra aşağı yönlü hareketler geldi. 13.28 desteği özellikle dolarda önemli bir destek alanı. Ben zaten bu hareketlerin çok hızlı olduğunu ve bu hareketlerden sonra artık dolar hareketinin yavaşlayacağını ve daha hareketin yavaş yavaş aşağı doğru geleceğini ve altta çizdiğim bu kırmızı alana kadar geleceğini düşünüyordum. Şu anda yeni bir kısa trend alanımız var. Bu alanımız 13.50 bölgesinden geçiyor. Dolar 13.50 bölgesinin altında kaldıkça yavaş yavaş bu hareketin aşağı doğru devamını izleyeceğimizi düşünüyorum. Altta çizdiğimiz alan kapanışlar geldikçe değişse de şu an için 12.70 bölgesi. 12.70 bölgesine geldiğinde tekrar buradaki hareketlerin tepkisini ve bu alanın kırılıp kırılmadığını kontrol ettikten sonra hareketin ne yöne doğru ilerleyeceğini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şu anda dediğim gibi yukarıda herhangi bir kırılım gelmedikçe yavaş şekilde, bunu ısrarla söylüyorum, hızlı hareketler beklemiyorum. Yavaş şekilde günlük 3-5 kuruş aşağı yukarı aşağı yukarı şekilde sıkıcı bir şekilde doların hareketlerinin bir müddet daha devam etmesini bekliyorum. Arada enflasyon verisi olsun, faiz kararıyla ilgili açıklamalar olsun, şunlar olsun, yukarı doğru tepki yükselişleri gelse de şu anda düşüş trendimiz bu alanın 14.30'un kırıldığından beri düşüş trendimiz devam ediyor. Düşüş trendi demek her gün düşecek anlamına gelmez. Arada tepki yükselişleri, dalgalanmalar olacaktır. O yüzden dolara yatırım yapmak isteyen dostlarımız varsa bu alanları takip etmelerini ve aşağı doğru özellikle destek alanlarında değerlendirmelerini ve yukarı giderken tam direnç noktalarında, tepe noktalarında alım yapmamalarını öneriyorum.
Altının ons tarafına geçeyim. Altının ons tarafında zaten uzun süredir 1781 ve 1750 bölgelerinden bir alım yapılmasını gerektiğini ve kendimin şahsen pozisyon aldığını aktarmıştım. Ve bu alanın artık yükseliş için uygun alanlar olduğunu söylemiştim. Geldik yukarıdaki direnç alanlarını deneyip geri gelmeler olsa da destek alanının altında herhangi bir kapanış almadıkça ben bu görüşümü korudum ve altının ons tarafında, özellikle gümüş ons tarafında yükselişlerin süreceğini aktardım. Şimdi yine geldik. Yukarıdan gelen direnç hattımız şu an için 1850 bölgesinde işlem görüyoruz. Altta takip ettiğimiz alan 1809 bölgesi. 1809 bölgesinin altına herhangi bir sarkma olmadıkça, yani bu alan üstünde tutundukça altının ons tarafında da yükseliş beklentimi korumaya devam edeceğim. Platinin ons tarafında da yine buralarda gerek mum formasyonlarında gerek RSI'deki pozitif uyumsuzlukla bir yükselişin en azından buraya kadar gelmesi gerektiğini aktarmıştım. Bu yükseliş buraya kadar geldi. Bu direnç hattımız, düşen direnç hattımız. Bu alandan herhangi bir geri çekilme yaşayabiliriz. Bu alan kırılıp özellikle yarın Cuma günü üstünde bir haftalık kapanış almasıyla platinin ons tarafında düşen trend bitecektir ve artık yukarı yönlü hareketini devam ettireceğini düşünüyorum. Gümüşün ons tarafına bakayım hemen. Az önce değerlendirdik fakat ses gelmediği için yarım kaldı. Gümüşün ons tarafında da yine platin ons tarafında olduğu gibi yükseliş beklentimiz mevcuttu. Burada kendim de pozisyon aldığımı defalarca videolarda aktarmıştım. Hala pozisyonumu elimde tutmaya devam ediyorum. En son 22.50 bölgesinden ve buranın kırılımıyla bir kademe daha alacağımı da aktardım. Ve bu alanda şu an elimde 3 kademe onsla işlemlerimi elimde tutmaya devam ediyorum. Yukarıdaki alanımız 24.30 bölgesi. Yarını bu alanın üstünde kapattığımız anda gümüşün ons tarafında düşüş trendimiz sona erecek ve yükseliş trendi başlayacaktır. Bu alandan sonra yarınki kapanışımızı alırsak gümüşün ons tarafında hedefimiz 28 bölgesi olacaktır. Bu alandan tekrar bu kırdığı alanı, yani 24 bölgesine doğru bir geri çekilme, bir retest hareketi gelebilir. Eğer bunun altına atarsa yine aşağıda izleyeceğimiz alan 23-20 bölgesine kadar bir geri çekilme olabilir. Bunlar olağan hareketlerdir. Fakat benim beklentim yukarı yönlü hareketini sürdürmesi yönünde.
Bir sürpriz konuğumuz var. Canlı yayınımıza gelecek. Gelmek istiyor kendisi. Sürpriz konuğumuz yayınımıza geldi. Merhaba de arkadaşlara Feyza.
Merhaba.
Ne düşünüyorsun? Dolar artar mı?
Bence artar ama artmaz da.
Artmaz mı? Tamam. Şu anda düşüş trendinde mi?
Evet.
Peki onslar hakkında ne düşünüyorsun? Onslar çıkabilir mi? Daha yükselebilir mi?
Bence çıkabilir.
Çıkabilir. Tamam. 1870 olabilir mi?
Olabilir.
Olabilir. Tamam. Hedefimiz 1870 bölgesi mi?
Evet.
Tamam. O zaman arkadaşlara herkesin kararlarının isabetli, yatırımlarının bereketli olmasını dileyelim. Sana maşallah diyorlar. Sen yatırımını nereye yaptın Feyza? Altının ons tarafına mı? Evet. Peki BTC'ye yatırım yapalım mı? Bir de BTC'ye bakalım mı? Bu Bitcoin'ler artar mı Feyza'cığım?
Artar.
Tamam. Hemen bakalım o zaman BTC'ye de. O alanı da merak eden arkadaşlarımız olabilir. Evet arkadaşlar, Bitcoin'de de geçtiğimiz haftadan itibaren yukarıda o da onslar gibi düşen trendi zorluyor. Takip ettiğimiz seviye 42.800 seviyesi. Bu alanı kırıp üstünde kapanış almaya başladığında Bitcoin'de de bir yükseliş eğilimi izleyebiliriz. Bu alanlarda zaten destek bulabileceğini geçtiğimiz videolarda şuradaki hareketin birebir kopyasını yaptığını, hatta alttaki sarkma iğnesini bile görüyorsunuz. Aynı seviyeye kadar yaptığını ve buradan döndüğü gibi buradan da dönme ihtimalinin yüksek olduğunu söylemiştim. Bitcoin'de eğer ki şu alan üstünde tutunursak düşüş trendimiz bitecek ve yükseliş trendimiz başlayacaktır. Kısa vade yatırım yapacak dostlarımızın bu bölgelerde değil, bu bölgenin kırılımında alım yapmalarını önermiştim. Uzun vade yatırımını bu alanda değerlendirmek isteyen dostlarımız ise bu destek hatlarında kademeli işlem yapabilir. Altta 37-38 bin bölgesini ikinci kademe olarak düşünerekten bu alanda, yani 40 bin bölgesinde bu alana yatırım yapabileceklerini söylemiştim. Düşüncemizde bir değişiklik yok. Eğer bu alan kırılıp üstünde kapanış alırsa Bitcoin'de artık alt alan değil üst alanları konuşmaya başlayacağız. İlk hedefi 50 bin bölgesi. Eğer bu alanda aşılırsa yukarıda 58 bin bölgesine kadar bir yükseliş izleyebiliriz Bitcoin tarafında.
Şimdi ne yapalım? Hı. Ha, sen söyle babacığım.
Like atmayı unutmayın.
Tamam. Kanalımıza da abone olsunlar mı?
Evet.
Tamam. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Değil mi babacığım?
Evet.
Tamam. O zaman soru yok. Son olarak da nereye bakalım? Borsa İstanbul'a bakalım. Borsa İstanbul'da yine takip ettiğimiz bir trend alanımız var. Altta destek alanımız şu an için 1973 bölgesi. Bu alan üstünde tutundukça aşağı yönlü bir hareket beklemiyoruz. Fakat yukarıda özellikle önceki videolarda ve Twitter'da bu rakam çok önemli diye üstünde durmuştum. 2'dir burada gördüğünüz gibi şu alanda 2066 bölgesi. Burada oldukça zorlanarak bir gün üstünde kapanış almasına rağmen tutunamadık ve hemen geri geldik. Yine bu 2066 ve daha sonrasında da 2106 bölgesi. Bu iki alanı aşmadan yeni bir hızlı yükseliş, yeni bir trend dönüşü beklemiyoruz. Bir sıkışma devam ediyor bu alanda. O yüzden rakamları takip önemli. Ben kendi şahsi görüşüm borsamızın yukarı yönlü hareketini devam etmesi yönünde. Bu alanda yatırımlarımı da uzun vadede elimde tutmaya çalışıyorum. Günlük alsatlar dışındaki uzun vade hisselerimi tutuyorum. Eğer bu alan kırılır, altında kapanış alırsa o zaman alt destekleri konuşmaya başlarız. Şimdilik böyle bir durum yok. Borsa İstanbul ve içinde bulunduğumuz BIST 100 içinde bulunan hisselerimiz oldukça ucuz diyebilirim. Yani yatırımımızı primlenmemiş ürünlere yapmayı tavsiye ediyorum. Ürünler primlendikten sonra yukarı hareketlerini hızlandırdıktan sonra yapmayı tavsiye etmiyorum. Var mı başka değerlendirebileceğimiz bir şey hocam?
Mesajlara bakmadık.
Mesajlara bakalım. Merhaba hocam. Gram için düşünceleriniz nelerdir diyor. Hemen gram altına bakalım. Dolar tarafını değerlendirdik. Gram altın dolardan çok etkilendiği için hemen gram altına şöyle takip ettiğimiz zaten onda da bir trend alanı var. Şu anda geçtiğimiz videoda da aynısını söylemiştim. Yani 772 bölgesi üstünde ve 830 bölgesi üstünde bir hareket devam ediyor. Bu hareketin yatay olduğu için, yani herhangi bir alana kırılım gelmediği için düşüş beklentisi veya yükseliş beklentisi oluşmuyor. Eğer 772 bölgesinin altında bir gün kapanışı gelirse gram altında görüşüm kısa vade için negatife dönecektir. 830 bölgesi üstünde de bir kırılım gerçekleşirse o zaman gram altında yükseliş hızlanacak ve yukarı öncelikli hedefi 909 bölgesi olacaktır. Yani orta ve uzun vadede bu gram altın zaten söylemeye gerek yok. İyi bir yatırım aracı. Şu an yatay hareketi devam ediyor. Kısa vadede düşünen arkadaşların kırılım gelmeden bir işlem yapmamalarını, fakat ürünü elinde tutan dostlarınsa 772 bölgesi üstünde tutundukça herhangi bir strese, herhangi bir panik işleme kalkışmamalarını tavsiye ediyorum. Bunu da değerlendirdik. Tamam mıyız?
Hayır, borsalara bak.
Ha?
Borsa.
Borsaya baktık. Borsaya da baktık. Onun dışında ne kaldı bakmadığımız? Gümüşün gram tarafına bakalım. Olur mu?
Olur.
Gümüş yazalım. Gümüşün kanal hareketimiz devam ediyor. Gümüşte gram tarafında ons bazlı olarak tabii ki yükseliş hareketimiz devam ediyor. Gümüşün gram tarafında altta takip ettiğimiz alanımız 10-10 bölgesi. 10-10 bölgesi üzerinde tutundukça ilk hedef alanı 11 bölgesi, daha sonrasındaki hedef alanı ise 11.98 bölgesi olacaktır. Gümüş gram tarafında ons hareketinin dediğim gibi cuma günü, yani yarın haftalık kapanışı 24.30 seviyesi üstünde yaparsa zaten hareketi yukarı yönlü devam edeceğinden dolayı gram tarafında da bu beklendiğimiz 11 ve 12 bölgesine hareket kısa vadede oluşacaktır diye düşünüyorum. Halil abim sana maşallah diyor. O zaman ne diyoruz? Herkese iyi akşamlar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere diyelim.
Ama like atmayı unutmayın he.
Tamam.
Ve abone olmayı da unutmayın.
Tamam.
Bak yoksa küserim.
Güzel. Tamam. Her zamanki gibi bitiriyoruz. Kararlarınız isabetli, yatırımlarınız bereketli olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum.